Bugün sizlerle benim evi soyan hırsız, gerizekalı hırsızı bulacağız. Değil mi Batman çocuk?
Evet dedi baba.
Doğru. Bugün arkadaşlar onu bulacağız. Onu bulduğumda da bu aşağıda gördüğünüz suyun içine atacağım arkadaşlar. Şimdi suçluları kontrol etmeye başlayalım. Evet Batman çocuk. Sen benim arkama geç.
Geçiyorum dedi baba.
Evet bakalım. Oo, silahlar çok iyi. Evet arkadaşlar, sıradan gideceğim. İlk önce tahta kılıcımızı alalım. Bu tahta kılıçtan başlayacağız arkadaşlar. Bu tahta kılıçla onların hepsini bum bum beyir yapacağım. Şimdi başlayalım suçluları şey yapmaya. Evet, Batman çocuk da gelir şimdi. Evet. Hey gardiyan, söyle bakayım. Nöbet tutarken hiç kimseyi gördün mü? Hayır birader, görmedim. Ben ne duydum ne gördüm. He bitti kardeşim, serbest. Lan oğlum, adam gibi cevap ver lan. Kardeşim görmedim diyorum bak, beni sinirim bozma. Lan atarım ha seni aşağı çocuk, beni sinirim bozma. Ne gördün dün yani, nasıl geçti? Sen neredeydin dün? Köyün oradaydım. Doğru söylüyor kardeşim. Evet, nöbet tutuyorduk. Tamam, size güveniyorum. Sus lan. Vallahi ben sana pek güvenmiyorum ama neyse. Size tekrar geleceğim. Evet şimdi bunlara. Batman çocuk, sen niye hala oradasın? Gel. Şimdi bunu hiç kullanamadık. Değiştireceğim ama. Bunu hiç kullanamadık ama maalesef ki değiştireceğim. Evet artık bu silahı geri katalım. Bu silahımızı alalım. Evet. Ya benim hiç, hiç içim rahat değil ya. Şunları vurmak istiyorum neyse. Batman çocuk çekil önden ha. Gel Batman çocuk. Hey küçük köylü, buraya bak. Abi beni buraya getirdiniz ya, niye ya? Aslında bu küçük bir çocuk ya. Gel boş ver Batman çocuk. Evet sıra sana geldik. Ee, isterseniz çocuğa sorabilirsiniz. Ben çocukla beraber yemek yiyorduk. Doğru mu söylüyor küçük çocuk? Evet abi, doğru söylüyor. Tamam. Tamam, sana dokunmuyorum. Evet. Sanırım suçlar üç dört kişiymiş. Devam edelim. Merhaba. Benim adım... Ay, boğazım çok ağrıyordu. Özür dilerim birader. Benim adım Keko. Christian Keko. Manyak Keko. Ben herkesi döverim. A, ben kesinlikle senin evini soymadım. Paraları alıp gömmedim ve e, e, paraları e, harcamadım. Kesinlikle. Evet, çok güzel cevap.
Evet. Aa imam. Sana güvenimiz tamdır imam. Geçelim imama. Sıra sende. Evet. Ben, ben de e, ben soymadım abi. Ben soymadım. Ben görmedim abi. Vallahi görmedim abi. Yani paralar şu an cebimde bile değil abi. Belli oluyor suçlular. Salakmışlar. Ben kılıcı değiştirip geliyorum. Batman çocuk, tamam mı?
Ben de diyeceğim tek baba.
Tamam gel. Dikkat et düşme. Tek bloktayız şu anda burada. Buralar çok tehlikeli. Evet. Geldik demir kılıcımıza. Aa, uh, neyse bize saldıramıyorlar kerizler. Orada boğulun hepiniz. İmama güvenimiz tam demiştik. Evet burada kaldık. Evet sıra sende. Söyle bakalım. Zaten son bir tane suçlu kaldı. Sence hiç gördün mü? Hayır abi, ben dün misafirlikteydim. Hangi misafirlikteydin? Yanımdaki adam. Yani yanımdaki kız. Ben e, söyleme sahip abi. E, lan o kız evli başkasıyla. Ben onun kocasını biliyorum. Ya abi sen aldatıyorsun lan. Hii. Bu büyük bir suç arkadaşlar. Sizce bunu atayım mı? Atasım da var ama yani biz işimize bakmalıyız. Öyle bir yetkim yok maalesef ki. Tamam, bu da zaten belli oldu. Tamam, iki kişiyi kullandım, ben silahımı değiştirip geliyorum. Bu silahla da hiç vuramadım. Bu kerize bak ya, ben bu keriz... Sen bana keriz mi diyorsun? He, sen bana keriz mi diyorsun? Yok sana demiyorum, kendime diyorum. Yürü git lan. Baba küfür etti. Terbiyesiz. Ahlaksız. Evet arkadaşlar, sıradaki silahımız. Aa, pardon elmas değildi ya. Ondan sonra elmas mı? En sonunda ok. Oku çok severim. Evet geldik sıradaki suçlumuza. En son nerede kalmıştık? Şu kızda kal... Aa, burada. Merhaba. Ee, yok ya. Bunu da geçmiştik herhalde değil mi? Yok ya, burada kaldık. Evet evet burada kaldık. Merhaba. Ee, dün ne yaptın? Abi ben dün hastayım abi. Hastaneye gittim. Beni niye buraya getiriyorsunuz ya? Pekala tamam. Öyle olsun. Hastaymış adam. Hmm. Hastanenin adını söyle o zaman. Çünkü buralarda tek hastane var. Hastanenin adı Harruk muydu? Marruk muydu? Hastanenin adı yok çünkü. Yumruğu koyacağım. Tamam abi özür dilerim ya. Evde yatıyordum. Hmm. Batman çocuk kameralara bak bakayım doğru mu söylüyor?
Bakayım.
Doğru söylüyordur ya. De, doğru değil mi?
Evet doğru.
Doğru, doğru.
Evet. Gel bakalım Batman çocuk oğlum. Evet bana bak. Efendim Bilo. Ne diyorsun sen? elli kuruş versene. Sinirim bozuldu. Arkadaşlar elmas kılıkla ok ve yayı sanırım böyle gidişte kullanamayacağız. Ama her neyse. Hızlı koş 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 koş. Oh bakalım. Elmas kılıcı ve okumuzu ve yayımızı iki, otuz sekiz tane alsak yeterli olur diye düşünüyorum. Bir dakika arkadaşlar. Eh. Tamamdır, gidelim. Arkadaşlar polisler bana emniyet verdiği için neredeyse her şeyim var. Onun için her şeyi kullanabiliyoruz. Evet. En son burada kalmıştık. Söyle bakalım. Şimdi sen dün akşam neredeydin? Abi ben dün akşam abi ben yani abi nasıl diyeceğim bilmiyorum abi. Abi abi ben yalan söyleyemem abi, bankayı ben ay abi abi, abi ya ne diyorum ben. Oğlum sen kaç yeri soydun? Abi ben seksen iki yeri soydum. Abi abi bırak beni abi. Ne yaptın lan, altına mı yaptın? Abi özür dilerim abi, yanlışlıkla. Lan yürü git. Manyağa bak. Şimdi aşağıdaki suçları vuracağız. Değil mi ben çocuk?
Evet Tet Baba.
Bakalım aşağıda yaşayan suçlu var mı? Yok sanırım. Var mı lan? Ha orada. Bak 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 oraya kadar yüzmüş. Bak bak bak. Görüyor musun?
Evet.
Doğru demiş. Yüzme kursuna gitmiş bu. Na, vuramıyorum. Her neyse aşağıdaki polislere söyleriz. Zaten yaralı. Aşağıdaki polislere söyleyek de şunu vursun. Öldürsün. Ara şunları. Batman çocuk ara ve de.
Polis amcalar bur burada suçlu var.
Kaçıyor de. Her neyse tamam ya.
De kaçıyor.
Aa bak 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 orada bak. Bir tane suçlu orada.
Kaçıyor.
Geber pislik herif. Ah geberttim. Tamam öldü o. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Arkadaşlar videoların devamını böyle istiyorsanız lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Genelde böyle videolar çekiyoruz ama hep değil. Böyle yani şehirde de videolar çekeceğiz olay molay. Evet arkadaşlar. Bugün Batman çocuğun öğretmeni hasta olduğu için bugün okula gidemedi ama yarın gidecek. Çünkü ya rapor almış. Bugün gelmedi ama diğer yarın gelmesi lazım. Evet arkadaşlar bugünlük video bu kadar. X'Deadpool ve Enes'in videoda çıkmasını istiyorsanız linklere basın arkadaşlar. Bay bay.